Cemaatler gündemi takip etmek istemiyor. Konuşmak istemiyor. Çünkü gündeme dair konuştuğunuz zaman devletle ve hükümetle karşı karşıya geliyorsunuz. O yüzden o konuları görmek istemiyorlar ve biz siyasete karışmıyoruz diyorlar. Yani bu memlekette bunca zulümler, haksızlıklar olacak ve bir Müslüman susacak. Yani bu ülkede karşı gelmek, yanlışlara karşı gelmek, zulümlere karşı gelmek, fakirin ezilmesi de buna dahil, kadının ezilmesi de buna dahil, hayvanların ezilmesi de buna dahil. Bu zulümlere karşı gelmediğiniz zaman siz nasıl Müslümansınız ya? Bu farz ya. Zulme karşı gelmek farz. Zalime zalim demiyorlar, zulme zulüm demiyorlar. İtiraz etmiyorlar, sessiz kalıyorlar. Bir cami imamı mıyım ben, tutup da namazımı, abdestimi insanlara öğreteceğim? Herkes biliyor zaten onu. Zulme uğramış bir insan bir hocadan, bir cemaatten, bir tarikattan ne bekler? Kendisinin hakkının savunulmasını bekler. Hocaysa, Müslümansa, yani benim hakkımı savunması gerekmez mi? Demez mi insanlar?